Arkadaşlar herkese merhaba. İyi hafta sonları, mutlu pazarlar. Bu hafta 3 video çekmeyi planladım. İlk videomda Borsa İstanbul endeksini en çok etkileyen Ereğli hissesini ve bir bakış açısıyla da Amerikan borsalarından Nasdaq hissesini son durumunu, güncel görünümleri inceleyip önümüzdeki hafta neler bekliyoruz, nelere dikkat etmeliyiz, hangi rakamlar ve kapanışlar önemli. Bunları size yatırım tavsiyesi olmadan aktarmaya çalışacağım. Öncelikle Borsa İstanbul'la başlıyorum. Borsa İstanbul'da hareketler biraz 2561 bölgesinde beklediğimiz doğrultuda demiştik ki bir düzeltme hareketi bekliyoruz ve bu düzeltme hareketinin nereye kadar sorularının da cevaplarını verdiğimizde her zaman destek çizgilerinin önemli çizgileri lacivertle gösterdiğimiz gibi lacivert bir alan olarak belirlemiştik ve geçtiğimiz hafta gelip bu çizginin üstünde kapanışları almaya başladık. Yani destek 2 gün bize destekliğini göstermiş oldu. Ben bu düzeltme hareketinin buradan bitip bu hareketten sonra yeni bir yükseliş dalgası başlaması bekliyorum ve Twitter'da da oldukça bu konu hakkında paylaşımlarım oluyor. Takip etmek isteyenler Twitter'dan takip edebilir. Bu hareketin ben arkadaşlar 2566 bölgesine kadar gitmesini bekliyorum. Ne zamana kadar? Lacivertli çizdiğim bu alan, yani 2393 önümüzdeki hafta itibariyle, geçtiğimiz hafta 2390'lardaydı bu rakam. Bu rakam altında 2 gün üst üste kapanış almadıkça bu beklentimi de korumaya devam edeceğim. Buranın altındaki bir alacağımız kapanışlar bu düzeltmenin daha da derinleşmesine sebep olacak. Satış baskısını daha da arttıracak ve bu sefer de altta takip ettiğimiz kırmızıyla çizdiğim trend alanına kadar bir gevşeme söz konusu olabilecektir. Dediğim gibi şu an için bu kapanışları almadan böyle bir beklenti içine ben şahsen girmiyorum. Pozisyonlarımı da korumaya devam ediyorum. Borsa İstanbul'da yukarıda da önemli rakamımız burada siyah çizgiyle belirttim. Bu düzeltme esnasında bir türlü geçemediğimiz, 5 kere denememize rağmen üstünde kapanış alamadığımız 2491 bölgesi. Yukarıda ilk geçmemiz gereken direnç hattı olacak. Daha sonrasında son zirvemiz olan 2561 bölgesini geçmemiz gerekiyor ve bu alanın ardından dediğim gibi Borsa İstanbul'da 1700'lerde 1800'lerdeyken hedefleri verdiğimizde ilk iki hedefimiz gelmişti. Birinci hedefimiz 2561'di. Daha öncesinde 2400 hedefimiz vardı ve bundan sonra da 2560 olan üçüncü hedefimiz gelecek ve bu hedef ardından yine kar realizasyonumuzu, kademeli satışlarımızı yapıp tekrar bir düzeltme ben şahsım adına beklemeye başlayacağım. 2560 seviyesine gelirsek eğer, pardon tabii 2566 seviyesine gelirsek geldiğimizde yeni değerlendirmelerle, özellikle de eğer hafta içinde olursa bu hareket Twitter'da, hafta sonunda olursa burada videoyla sizlere aktarmaya çalışacağım. Takip rakamlarımız önemli, kırılımlar önemli. O yüzden beklentiler dışında rakamlar ve güncel görünümlerle hareket etmekte fayda görüyorum. Ereğli Demir Çelik hissesini de her borsa videomuzda incelemeye devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda Ereğli'yi detaylıca izlemiştik ve demiştik ki üstteki bu alan kırılmadıkça yeni yatırım yapmak isteyen dostların yatırım yapmamasını ve alttan gelen bu destek alanlarına geri çekilmeleri, beklemeleri gerektiği konusunda da uyarılarımı yapmıştım. Ne oldu? Buraya geldi, geçmedi. Yani üstünde 2 günlük kapanış almadı ve bu hareketin düzeltme hareketi başladı ve ilk değerlendirilebilir alan olan dediğimiz bu lacivert bölgeye geldik. Haftanın aynen endekste olduğu gibi son 2 gününde üstünde destek aldık. Şimdi buradan Borsa İstanbul'daki hareketin devamıyla birlikte Ereğli Demirçelik'te de bu hareketin devamı gelecektir. Öncelikle hedefimiz 34,5 bölgesinin üstünde kapanış. Daha sonraki hedefimiz 36 bölgesi üstünde kapanış. Eğer endeks hedefimiz olan 2566 bölgesine gidecekse Ereğli de bu yükselişini buradan devam ettirecek ve 40 bölgesine kadar gidecektir. Bu beklentimiz ne zaman devre dışı kalıyor? Hemen söylüyorum. 32.27 altında kapanış aldığı takdirde öncelikli izleyeceğimiz destek alanımız 31,5. Daha sonrasında da izleyeceğimiz destek alanımız 30'lu seviyeler olacaktır. Yine tekrar ediyorum, Ereğli Demir Çelik hissesi portföyümün büyük kısmının olduğu hissedir ve bu uzun vadeli hissemi buralardaki gevşemeyi öngörmeme rağmen satmayı düşünmedim. Temettülerimi aldım, temettülerimi ekledim.
Buradan dediğim gibi beklentim yükseliş yönünde. Buradan hareketini yukarı doğru devam ettirmesini bekliyorum. Ola ki buradan aşağı bir geri çekim olursa portföyümdeki Ereğli sayısını da arttırabilirim. İlk kez yatırım yapıp burada değerlendiren arkadaşların birinci kademelerini aldılarsa onların da ikinci kademe alacakları yer burasıdır. Hayır, buradan yukarı döner 34.30 üstünde gün kapanışları almaya başlarsa ikinci kademeleri alıp bu beklediğimiz yükselişi değerlendirebilirler. Yükseliş beklentilerimizi bir de Amerikan Nasdaq hissesini inceleyerek biraz daha pekiştirelim. Neden önümüzdeki haftadan itibaren yükseliş bekliyoruz? Arkadaşlar öncelikle Nasdaq hissesinde ve paralelinde bütün Amerikan ve Avrupa borsalarında büyük düşüşler yaşandı. Biz öncelikle bu düşüşlerin ilk aşamalarında, yani buralarındayken biz çok diplerde olduğumuz için bu düşüş hareketlerini fazla umursamadık Borsa İstanbul olarak. Daha sonra gördüğünüz gibi hareket derinleştikçe bu sefer bütün borsalar bozulmaya başladı. Bizim borsamızda az önce size anlattığım düzeltme hareketine girdi ve düşüş oldukça derinleşti. Şöyle fiyat aralığından son zirvesinden gördüğünüz gibi arkadaşlar yaklaşık %23 hatta üstünde bir geri çekilme yaşadı. Nasdaq borsası bizim bu geri çekilmeye verdiğimiz karşılık zirveden arkadaşlar, pardon, fiyat aralığını yapacaktık. Evet. Buradan bizim verdiğimiz düşüşte dipten tepeye %7 arkadaşlar. Yani dediğim gibi biz ilk etapta, yani bu bölgelerdeyken bu düşüşe pek aldırış etmedik, eşlik etmedik. Daha sonra düşüş buradan itibaren derinleştikçe son bölümde eşlik etmeye başladık. Peki bu düşüş Amerikan borsalarında bitti mi? Veya yükselişe geçecek mi? Burası dip mi? Bunu incelemek için açtım. Arkadaşlar birinci olumlu görüntümüz RSI'nin aşırı satış bölgesinin yakınlarına kadar gelmiş olması. İkinci olumlu görüntümüz, Twitter'da özellikle bu formasyonu beğeniyorum ve çalışma olasılığını %70, %80 aralığında buluyorum. Evening Star denilen, pardon Morning Star denilen, Evening Star zirvede oluşan, Morning Star denilen bir üçlü mum formasyonu oluşuyor tam dipte. Bu hareketin dip olabileceğinin ve buradan yükselişe geçebileceğinin habercisi oluyor. Bir de dediğim gibi bu kadar, yani %23'e yakın bir düşmüş ürünün düzeltme de olsa bir yükseliş yapma ihtiyacı teknik olarak doğuyor. Ben de buradan size Fibonacci düzeltme seviyelerini çektim. Öncelikle Fibonacci 12.500, daha sonrasında 13.000, daha sonrasında 13.500 ve 13.900 bölgelerine kadar arkadaşlar bu düşüşün düzeltme hareketi gelebilir. Bu anlattığım teknik göstergeler bunu bize gösteriyor. Eğer bu hareket gelirse, gelmesi muhtemel hareket, beklediğimiz hareket gelirse bizim borsamızda beklediğim bu yükselişin devam hareketinin geleceğini düşünüyorum. Lakin hem bizim borsamızdaki yükselişte hem de bu Amerikan borsasındaki bu düşüşün düzeltmesi olan yükselişte bu seviyelere geldiğimizde dikkat etmemiz gerekecek. O gün güncel değerlendirmeleri yaparız. Çünkü bu yükselişin düzeltmesi olarak mı kalacak? Devamı gelecek mi? Çünkü eğer yükselişin düzeltmesi olarak kalırsa bu düşüşün ardından bir dalga daha düşüş gelecektir. O yüzden temkinli olacağız. O gün geldiğinde tekrar değerlendirmelerde bulunacağız arkadaşlar. Kararlarınızın isabetli, yatırımlarınızın bereketli olmasını diliyorum. Endeks dışında diğer hisse bazlı öneriler için Twitter'dan takip edebilirsiniz. Orada günlük paylaşımlar yapıyorum al-satlarla ilgili hisse bazında. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.